Tipim nasıl duruyor?
İyi duruyor.
Tamam, başlıyorum. Hazır mıyız? Bekle. Hazır mıyız diye diye. Okey.
Yakından başlayacağım.
Motoru da alman lazım o zaman. Birazcık uzağa geç.
Tamam. Merhaba arkadaşlar da gideceğim.
Motor görünüyor mu şu an?
Görünüyor.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok istediğiniz nk150 inceleme videosunu çekiyoruz.
Sen.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir. Ne de?
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
2 hours later.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nk150 inceleme videosunu çekiyoruz. Mekanik aksamından bahsedelim biraz. Yok, bura olmadı. Orayı keselim. Orayı keselim hocam.
Tamam.
Olmadı. Bir daha başlıyoruz. Ay kanka olmadı buralar ya. Fiyattan başlamadık.
Şunu alır mısın?
Fiyattan başlamadık. İlk fiyatı söylemem lazımdı. Ay çok ığladım ben. Normal daha iyi konuşuyordum ya.
Kesersin oraları. Şu kağıdı yok etmek istiyorum.
Tekrar başlıyoruz. Bunun şu an 2021 model
Fiyatı.
Çıldıracağım, olmuyor. Şimdi bir son iki <clears throat> açı nasıl?
1, 2, 3.
Lan konuşma! Konuşma lan!
9.2 9.2
9.1.
1 2 3. Buradan keseceğim bu kısımları, bekleyelim. Motorumuz 149 2 3. Motor çıkıyor mu? Motor da çek.
Hı.
Hazır. 1 2 3. <clears throat> Evet, motorumuz 149 cc bir motor olup 9.2 kW gücünde güç üretiyor. Gerçekten sizi yol bakımından yani
Hüsrana uğratmaz.
yok yok olmadı. <clears throat> 2 3. Tekrar başlıyoruz. <clears throat> Baştan mı başlasam?
Bunu da kaydet.
Sövme bana, sövme.
Yeni bir videoya başla.
Ama sövme!
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Bunu kaydet. Bunu kaydet.
Fiyatından başlayalım. Şu an sıfırı, yani 2021 modeli 2003 2000 gerçekten çok iyi.
Ay maşallah. Ay.
Fren sistemlerinden başlayalım. Sonrasında gerisini getiririz zaten. Şimdi fren sistemlerimiz, ya da burayı keselim. Orada kestim, tamam. Şimdi şeyden başladı. <clears throat> Şimdi gel. Şimdi orayı kestim ben, tamam mı?
Tamam.
Burada keselim. Bir özelliğimiz daha yok, bir özelliğimiz değil. Bunu boyda söyleriz. Boy, hani boyunuzu söyle. Okey, neyse devam ediyoruz şimdi. Maksimum tape. Evet. Ayrıca buraya ekleyeyim. Dur bekle. Ayrıca motorumuz 142 kilo ve toplam
Ne demeye çalışıyorsun ki?
taşıma kapasitesi diyeceğim. <clears throat> Şimdi. <laughs> Evet.
Ayrıca
Ayrıca <laughs> dur bir dakika. Ayrıca motorumuz 142 kilo ve toplam
<laughs> taşıma kapasitesi.
<clears throat> Okey, toplam taşıma kapasitesi.
Dene taşıma kapasitesi. Toplam taşıma kapasitesi.
Okey.
Bir daha toplam taşıma kapasitesi.
Toplam taşıma kapasitesi.
1, 2, 3.
Okey, başlıyorum.
Ayrıca
Tamam. Ayrıca motorumuz 142 kilo ve toplam taşıma kapasitesi 150 kilogram. Bu tarafa gel. Şimdi motoru bir çalıştıralım arkadaşlar. Bir sesini duyun. Akü bitti. Çalıştı. <laughs> Dur bir daha yapacağız burayı. Şimdi motoru bir dur bekle. Bekle, bekle. Şimdi orayı aldım ben. Orayı keseriz. Şimdi motorumuzu çalıştırdık arkadaşlar. <laughs> Şimdi motorun ben tek beğenmediğim özellik, yani tek değil. Evet, motorun bir
artık değil.
<laughs> motorun dur dakika. Motoru aldığınızda sizi rahatsız edecek şeyleri söylüyorum. Dur bir dakika. Az önce <laughs> çıldıracağım ya.
Az önce.
Az önce seçenek tuşunda görünen özelliklerden bahsettim. Şuna bas. Bir daha başlıyorum. Az önce seçenek tuşunda burada size bir düşünede ne kadar masraf alabileceğinizi söylüyor. Yok, olmadı burası. Cümleyi buldum. <clears throat> İşte burası. Burası bir de bütün olduğu için bunu bütün satın almanız gerekiyor ve tahmini değil. <clears throat> Bir daha başlıyorum. Bekle, beni çek, beni çek. <clears throat> Şimdi.
Bekle. Bekle.
Okey. Ne diyecektim? Bir şey var. Mesela bir kaza yaptınız diyelim. Allah korusun. <laughs> Şimdi bu... Bunu boyda söylüyoruz. 8 dakika diyor kanka. 8 dakika konuşmadım ki ben.
Ha, konuşmadı.
Dakikadan fazla konuşmam lazım.
8 dakika 45 saniyeydi.
Tekrar başlıyoruz. Başlıyoruz.
Lütfen merhaba arkadaşlardan başlama.
<clears throat> Tamam bekle gel.
Bek.
Açtın mı kaydı?
Açtım.
Başka neyden bahsedecektik bize? Ha? Kağıdım nerede? Kağıdım gitmiş. Kanka kağıdım nereye gitti?
Aa bak orada.
Ulan ta oraya mı gitti?
Run.
Ha şey <laughs> ayakkabımdan. Benzin yakından bahsettik mi? Bahsetmedik tabii ki de. Onu araya sokarım ben. O zaman şimdi şöyle bakıyoruz. Motorun kilosundan bahsettik mi?
Evet.
Bahsettik. Fren sisteminden bahsettik mi?
Hı hı.
Servisten bahsetmedik. Servisi gömemedim orada. Gömeceğim şimdi. Sıvı soğutmalı olduğunu söyledim mi ben ilk kayıtta? Hangi kayıtta söyledim onu?
Söyledin evet. <laughs> Deneme denerken.
Denemelerde mi söyledim?
Evet.
Ben yine araya atayım, söylerim. Kestik buradan. Tamam. <laughs> Şimdi motorumuz 6 vitesli. Bunu söylemeyi unutmuşum size. Yani aşağı bir tane, yukarı 5 tane. <laughs> Onu biliyorsunuz artık o kadarını. Neyse burayı keseriz zaten. Bir daha başlıyorum. <coughs> Gireyim. Merhaba.
Şimdi bana gel, bana gel. <laughs> Başlıyoruz, hazır mısın? <clears throat> Gelen diğer sorumuzda NK150'de oturuş pozisyonun
Bir gelen diğer sorumuz ne?
ne bileyim abi ya. <clears throat>
Gelen sorularımızdan biri de.
Okey. Arkadaşlar gelen soruların kendi
Sorularımızdan biri. Baştan geri git.
hadi gidelim de bir çay mayı çek lan, dilim damağım kurudu.
Arkadaşlar.
Annem oruçça içemiyorum.
Tamam. 1, 2, 3. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tık hatta geriye oturayım. Motor düşüyor. Artçının tutabileceği çok rahat yerler var. Yani size sarılmasına gerek yok. Aşırı rahat bir şekilde oturabilir yani. Aa, olmadı ya. Arkadaşlar artçı sesinin...
Size tutulmasına gerek yok ama bunları erkekler alırsa insanların moralini bozuyorsun.
Dur. Tamam bekle, gerek <laughs> bekle yapıyorum. <clears throat> Artçı serisinin aşırı sert olduğundan bahsettim ama artçı serisinde şöyle güzel bir özellik var. Tutamaçları aşırı iyi bir yere konumlandırılmış ve hani böyle hem güzel görünüyor. Kedi mi o?
<laughs> Çocuk.
Ha. Arkadaşlar tutamaç <clears throat> arka selenin çok rahatsız olduğundan bahsettik. Arkadaşlar bir diğer sorumuz...
Arkadaşlar deme artık.
Artık demeyeyim bence.
Geri al.
Ne diyeyim? <clears throat> Diğer gelen sorumuz diyeyim. Tamam mı? Diğer gelen en çok sikeceğim kendimi.
Diğer gelen. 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 Ben de konuşamadım.
Polen alerjim azdı.
Diğer gelen.
<clears throat> Diğer gelen edelim. Servislerimiz birazcık ne diyeceğimi bilmem ki.
Sıkıntılı. Sıkıntılı da.
Şimdi servislerimizden bahsedelim. Servis konusunda çok yetersiz. Gerçekten çok fazla yetersiz.
A few moments later.
Yani nasıl anlatsam bilemedim ama gerçekten çok...
Yetersiz değil artık. Yetersiz deme.
Bir daha başlıyoruz. <clears throat> Servis konusundan bahsedelim.
Aa, artık servis duymak istemiyorum.
Tamam son servisten son.
3, 2, 1.
2, 1. Servis konusundan bahsedelim.
Abla sus. 3, 2, 1.
Servis konusu, servislerimiz yetersiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben <laughs> başlıyorum bir daha. <clears throat> Servis konusundan bahsedelim. Ama bir şey çekiyor şurada. <laughs> Allah.
1, 2, 3.
3. Evet gençler, bilin bakalım yine kim yolda kaldı? Ben. Motor hararet yaptı. Sonra bir kapatayım dedim. Açtım. Geri çalışmadı. <sighs> Yani bir vlog çekeyim dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Bu yüzden özür dilerim sizden. Bunu bilgilendirmek için kaydı açtım. Şimdi kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.